Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz yine bahçeye geldik hayvanlarımızı otlatmaya. Gördüğünüz gibi saldık elmalığın içine hayvanlarımız. Hava da çok güzel. Otluyorlar. Biz de onları izliyoruz. Açık havanın tadını çıkarıyoruz. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik versin hepinize. Bu da bizim küçük danamız, bu sene oldu. 4 aylık. Nasıl güzel otluyor maşallah. Burası bizim elmalığımız arkadaşlar. Elmalık bahçemizin içine şimdi otlar da çok güzel büyümüş. Hayvanlarımızı otlatıyoruz. Karınları doyunca alıp götürüp bağlayacağız. Karşıda evlerimiz, köyümüz. Size şöyle bir görüntü çekeyim. Gökyüzü çok güzel. Yemyeşil oldu her yer. Köyde hayat var arkadaşlar. Bu da benim ineğim. Taze taze sütünü alıyorum. Bir tanecik ineğim var arkadaşlar. 3 tane hepsi zaten. Burada bir tane yavrusu var. Bir tane de burada. Evet. Biz emekli olduktan sonra köye yerleştik arkadaşlar. Yavaş yavaş öyle işte hayvancılığa başladık diyeyim. Kendi sütümüzü taze taze kendimiz ineğimizi bakıp sütümüzü alıyoruz. Böyle sade bir yaşam sürüyoruz. Gördüğünüz gibi. Cami karşıda. Mahallemizin camisi arkadaşlar. Evet. Burası bizim köyümüz. Çarşamba Havaalanı. Evet, karşıda da otlayan inekler var. Onlar bizim değil. Bu tosuncuk benim. Evet arkadaşlar, size güzel bir günden biraz çekim yaptım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.